Full of dope.
All the ways you wish you could be.
Smoke till you choke.
That's me.
King bones, about to build a moat. On my throne, handcrafted out of gold.
Hanımefendiler, beyefendiler, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bayağıdır uzun süredir video atmadığım için kanalın şifresini falan da unutmadım. Kanala abone olup videoyu beğenerekten sıradaki incelememi istediğiniz bir altcoin falan varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Açıklama ve yorum kısmına koyduğum Telegram ve Twitter hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sizin gibi mükemmel insanlarla dolu Telegram grubumuzdaki insanlarla beraber hep beraber Mainnet'e doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa gelip sizler de burada sorabilirsiniz. Reklam meklam saçma sapan dolandırıcılık şeylerine kanmadan dedikten sonra hemen magazin haber. <laughs> Evet, şimdi videoyu beğendiysen kanala da aboneysen ki canlı yayınları kaçırmayın. Çünkü sürekli aynı sorularınıza cevap vermekten gerçekten hem ben sıkıldım hem moderatör arkadaşlar sıkıldı. O yüzden bir yerinizi alın artık, tekrarlatmayın. Yani bilinçlenmeniz için, daha sağlıklı bilgilere ulaşabilmeniz için. Şimdi yerinizi eğer aldıysanız sırayla bizim haberlerimiz neler, bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak bu Mainnet kısmında daha hızlı, bir dakika. Biliyorsunuz ki son gelen güncellemeden sonra çekirdek ekibin ana ağ geçiş mekanizmasında Pioneer'lerin ana ağ geçiş hızını 2 kattan fazla arttıran büyük bir teknik yükseltme yaptığını duyurmaktan heyecan duyuyoruz diye bir başlık attılar. Başka bir deyişle aktarılan Pi bakiyenizin Mainnet blok zincirine taşınabilmesi için ana ağ kontrol listesini tamamlamanın tam zamanı. Bu güncelleme topluluğun 10 milyon ana ağ geçiş hedefine doğru önemli ilerleme kaydetmesine olanak tanıyor diye bir güncel bilgi paylaşmışlar. Peki bu ne demek oluyor? Bu artık KYC'lerinizin daha hızlı bir şekilde onaylandığı anlamına geliyor. O yüzden yani bunları ne yapabiliriz peki? Bu KYC'si onaylanmayan arkadaşlar ne yapacaklar? Mainnet kontrol listesine 8 adımda 9 olmuş. 10, 11, 12, 13, 14, 15 diye gidiyorlar. Her neyse, şimdi KYC'si hala onaylanmayanlar, hala KYC gelmeyen kişiler KYC kısmına girip bu Mainnet checklist kısmına girerekten buradaki KYC'li sonuçlarınızı tek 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 böyle yapabilirsiniz. Bakın birinci adımda ilk önce zaten diyor ki uygulamayı indirin, yani Pi Browser'ı indirin. Bakın şunu bilmiyor çoğu kişi daha. Diyor ki ben buradaki kazdığım Pi'leri nereye transfer edeceğim, bunu bilmiyorum. Pi Browser bir kazım uygulamasıdır. Bunun sizinle hiçbir alakası yoktur. Yani erişilebilir. Ekip böyle sizin o hesabınızı dilediği gibi kullanabilir ve kapatabilir.
Peki Pi Browser ise ne? Bu ise sizin kendi kullanmış özel anahtarınızın olduğu, orada coinlerinizi tutabileceğiniz ve sizden başka hiç kimsenin erişiminin olmadığı bir yerdir. O yüzden Pi Browser'ı indirerek burada uygulamayı indirdikten sonra Pi cüzdanı oluşturuyorsunuz. Ondan sonra orada sizin zaten bir ilk başta böyle Pi Browser uygulamasına giriş yaptığınız zaman orada sizin bir cüzdan adresiniz oluyor. O cüzdan adresine girip bakacaksınız. Onu kopyalayıp buraya 3. adımı atacaksınız. Ardından KYC sonuçlarını bekleyeceksiniz. Sonra işte imza imzadır bu şey. Ha bu arada cüzdan şeyini kaybeden arkadaşlar, bakın bu kısmı iyi dinleyin. Çünkü çok fazla almaya başladım bu soruları. Cüzdanını mesela eski cüzdanına erişemiyorsun ama uygulamaya hala erişiyorsun. Nereye şey yapabileceğim? Bu cüzdanı nasıl kurtarabilirim diyorsun. Özel anahtarların sende değilse o cüzdan gitti, geçmiş olsun. Özel anahtar bu giriş yaptığın zaman bir şifredir. O şifreler sende değilse eğer maalesef ki o Pi Browser cüzdanına, yani MyNet hesabına o transfer edilen Pi'lere ulaşamazsın. Bu imkan dışı bir şey, onu size söyleyeyim. O yüzden yapmanız gereken tek şey geleceksiniz. Ne yapmanızı söyleyeceğim şimdi. Bakın, yeni bir cüzdan oluşturacaksınız. Bakın o Pi Browser cüzdanına erişimi asla artık olmayanlar. Mesela ya Face ID olması lazım giriş yapmanız için ya da kurtarma kelimelerini zaten kaydetmiş olmanız gerekiyor. Bunları da kaybettiyseniz eğer yapmanız gereken geleceksiniz. Burada yeni bir cüzdan, Pi Browser cüzdanı indireceksiniz. Yeni bir cüzdan oluşturacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Yeni bir cüzdan oluşturduktan sonra oradaki tekrardan aynı yeni cüzdan adresinizi bu cüzdanınızı doğrulayın kısmına gelip 3. madde. 3. maddeye gelip burada işte yeni cüzdan güncelleye buraya basıyorsunuz. Yeni oluşturmuş olduğunuz cüzdanlar, çünkü burada doğrulanmayan pi'leriniz hala olduğu için bari onları kurtarın yani, anlatabiliyor muyum? Yani o doğrulanmayan pi'ler sonradan o cüzdana geçmesi için. Buraya yeni açmış olduğunuz cüzdanı ve kurtarma ifadelerinizi de bakın iyice saklayın ki kaybetmeyin. Bunları size söylemedikleri için cüzdan şeylerinizi kaydetmiyorsunuz. Böylelikle telefona bir şey oluyor veya bilgisayar bir şey oluyor. Cüzdan gidiyor. Adam diyor ki nasıl ulaşacağım, o kadar pi transfer ettik oraya. Geçmiş olsun yani, gitti o. Onları sen unut. O yüzden yeni cüzdana geç. İşte sadece bu yüzden dolayı yani milyonlarca kişi bu cüzdan şeylerini kaybetmiş yani. Cüzdana erişimi yok. Milyonlarca pi yani böyle gidiyor yani. Yani milyonlarca dedim de o kadar kazım yapan kişiler. Mesela adam kazmış 200 bin tane reklam yapıyor. Böyle başlıkta şey yapıyor. 178 bin adet pi kazmış. Doğrulanmış pi bakiyesi mainnet'e geçen pi sayısı 3000 adet. Anlatabiliyor muyum? En fazla elinde olan doğrulanmayanları ben hemen piyasaya süreceklerini sanmıyorum. Bu konuda sıkıntınız olmasın. Bir pi arz kıtlığı yaratacağız diyorlar ya. Bitcoin'den örnek alarak gidiyorlar. Bunu kendileri de zaten söylüyor. Yani bu ortadan çıkan bir şey değil. Ama kendileri de söylüyor. Biz Bitcoin'in yol haritası olarak gidiyoruz yani. Bildiğin. Zaten bu Nicolas Bitcoin'in ilk çıktığı zamanlarda bu Angola'da yapılan görüşmelerde Nicolas'ın da orada olduğu söyleniyor. Bu Angola'da biliyorsunuz ki Satoshi işte bu çok eskiye dayanıyor. Dotcom balonu şey vardı. Bitcoin Gold olayı. Bu Angola'da şirketleri Angola adasındaydı. Orada bir toplantı yapıyorlardı. İşte sonra Amerika falan bunları bastı. Ondan sonra kendilerini Satoshi Bitcoin'i çıkaracağı zaman hani sahibi falan her neyse boş ver. <laughs> Ne anlatayım hocam, geç oraları. Neyse, sizin anlayacağınız şeye geleyim. Burada dediğim gibi cüzdanınızı gelip bu şekilde doğrulayabiliyorsunuz ki doğrulanmamış bakiyeleriniz ileride onaylanacağı zaman bu yeni kullanmış olduğunuz cüzdan adresinize gitsin. Eski kaybettiğiniz cüzdanınıza gitmesin diye bu şekilde onaylanmayan şeylerinizi kurtarabilirsiniz. Pi'lerinizi kurtarabilirsiniz. Yani bu sırf bu yüzden de dolaşımda çok az Pi olacaktır. Çok fazla kaybeden var, çok fazla dolandırılan var. Bu size Telegram'dan yazan, Facebook'lardadır, yok bilmem. Hala Facebook kullanan var mı? Ben onu da anlamış değilim yani. Atıyorlar hala grupta. İşte Facebook'tan yazıyor, yok şuradan yazıyor, Instagram'dan yazıyor. Arkadaşım, kuyu canavarı. Milyar defa şunu anlatım. Bakın bu tarz size yazanlar bilin ki dolandırıcıdır. Dolandırıcılar da şu bakımdan ben eminim ki bu Pi'nin arkasında çok büyük güçler bir kere var. Bu doğru. Çok büyük güçler olmayan bir projeyi milyonlarca kullanıcıya dağıtacak şekilde haber yaptıramazlar. Mesela bugün ben sen bir uygulama çıkartalım Pi kadar yükseltebilir miyiz? Hayır. Bu bir proje. Ve arkasında çok büyük güçler var. Medya gücü var, işte şu gücü var, bu para gücü var. Bu adamlar Nikolas Mikolas değil. Bunlar zaten piyon. Bunları kullanaraktan insanlara böyle pazarlık yapıyorlar. Yani o yüzden dolayısıyla Pi'nin çok iyi yerlerine gideceğini düşünüyorum. Sadece bu yüzden de bunu söyleyebilirim. Her neyse konuyu fazla dağıtmayalım. Şimdi bunları da yaptıktan sonra mainnet to migrate to mainnet. Bu kısmı zaten diyor ki 1 ila 8 gün içerisinde onaylanacak. Burada zaten transfer edilen Pi'leriniz çok hızlı bir şekilde transfer edilecek diyor. Bir de yeni bir gelen güncelleme ise şurada pblockexpertmine.com diye takip edebiliyorsunuz artık transfer ettiğiniz miktarları. Bu benim zaten 2022'de transfer edilen şeyi. Burada zaten yeni bir şey gelmiş artık bu Pi Blockchain Explorer'da transfer edilebilen işlemleri takip edebiliyorsunuz. Bunu da söyleyebiliriz. Bir de yeni gelen bir güncelleme daha var. O da ne? Burada mesela wallet'a giriyorsunuz. İstediğiniz bir arkadaşınıza Pi mi göndermek istiyorsunuz? Sürekli onun cüzdanını bana cüzdanını göster, gönder gibi şeyler yapmamak için buraya wallet name yani isim göndereceğiniz kişinin ismini yazıyorsunuz, kaydediyorsunuz bildiğiniz istediğiniz zaman ondan bir şey istemeden. Mesela ismi neydi? Buraya yanlış yazdım.
Bunu yukarıya yazacaktım. Wallet name'e mesela Muhyiddin Abdurrezzak Birleşik Devletleri <laughs> diye bir isim var. Bu kuyu canavarını mesela yukarıdaki yazacaksın. Burada cüzdan adresini ekle kısmına basacaksın. İstediğin zaman böylelikle o sana sürekli cüzdan adresini böyle kopyala gönder yapmadan sen ona transfer yapabiliyorsun pi'leri. Yok bilmem pi transferi yaparsanız yasaklanma olayı falan var. Yalan. Bunu da geçin. Öyle bir şey de yok. Onu takip edemezler. Onu size söyleyeyim. Sadece çok yüklü miktarda bakiyeler sürekli böyle dönüp duracağı zaman bunların gözüne çarpıyor. Oradan yakalayabiliyorlar dolandırıcı olduklarını. Onu da söyleyeyim size. Başka ne vardı? <sighs> Yoruldum ya. Bir video beğenerekten kanala abone olursanız. Şimdi ve kafanıza takılan herhangi bir soru varsa sıradaki videoda anlatmamı istediğiniz veya sizin görüşünüz nelerdir? Bunları komple yorumlara yazın. Sıradaki videoda anlatırız, bakarız, cevaplarız bunlara. Bakın artıları ise sabit ederek Bitcoin ekonomik modeli basittir. Sadece 21 milyon Bitcoin var olacak. Bu sayı kodla ayarlanmıştı. Dünya çapında 7,5 milyar kişi arasında dolaşan yalnızca 21 milyon Bitcoin varken etrafta dolaşmaya yetecek kadar Bitcoin yok. Bu kıtlık Bitcoin'in değerinin en önemli etkenlerinden biridir diyor. Yani kısacası diyor ki biz Pi Network'te de hani bu 100 milyar hemen piyasaya sokacaklar diyen insanlar var ya, öyle bir şey olmayacağını söylüyorlar. Total 100 milyar arz var. Ve bu madencilik de bitecek. Bu arada madenciliği nasıl arttıracağım diyenler varsa da kilitleyebilirsiniz. Kazım hızı düştüğü için, yarılanma olduğu için Pi kazımı sürekli eksiye düşüyor. Yakında tamamen o kazım da kalkacak. Kimse kazım da yapamayacak. Onu da söyleyeyim size. Ondan sonra bu bilgiyi de size söyleyeyim, haberiniz olsun. İşte burada diyor ki biz şeyde de bir sürekli yarılanma oluyor. Pi Network'te de sürekli bir yarılanma oluyor ve ödül oranı düşüyor. Ödül oranı düştükçe de kazım hızınız düşüyor. Bu yüzden ne yapabilirsiniz? Gidip 3 yılı kilitleyerekten kazım hızınızı %300'lere kadar çıkartabilirsiniz. Bu tamamıyla insanların Pi'ye kilit etmeye teşvik etmeleri için ve piyasaya çıkacağı zaman bir satış baskısı yaratmaması için yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bu yüzden dolaşımda çok az Pi olacaktır ve cüzdanlar arasında gezen Pi'ler çok az. Onu da size söyleyeyim. Ki zaten Pi Block Explorer'a da geldiğimiz zaman bakın transfer edilen Pi'lere ödeme yapılan Pi'lere ne kadar düşük olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Bak 341, 340 Pi, işte bilmem GCV fiyatıyla hala kabul edenler var. Bu 40 bilmem 314 bunun şeyleri. İşte GCV ile kabul edenler var. Yeni oluşturulan cüzdanlar var. Onlara gönderiliyor. 49 Pi, 49, o işte 1000, bu neymiş? 1151 adet.
11.151 mi? Oha. Bak bu cüzdan büyükmüş. <laughs> Ona bakalım kaç tane var bunda? 34.365. Bu bir dolandırıcı ya da Pi ekiplerinden bir tanesi. Ben bu dolandırıcı bir ibne olduğunu düşünüyorum. Bu kadar Pi kazması çünkü imkansız. Ya da geliştiriciler kendi hesaplarına transfer ediyorlar. Buradan takip edebilirsin. Bakın genel olarak 10.500 Pi'ler artmaya başlamış. Önceden bunlar yoktu. Ya genel olarak çok azınlık var. 10.000 10.000 ne arkadaşım yani şu an kurumsal zenginlerin elinde zaten 400.000 bitcoin var. İşte 115.000 bitcoin var. 1000 tane bitcoin tutanlar var. İşte 115.000, 100.000 adet bitcoin. Bu 10.000, 20.000'ler ne ki? Ben o yüzden bunları fazla kafanıza takmayın. 100.000 adet olsun arkadaşım. Bunlar büyük ihtimalle büyük ellerin elinde olacağı için satış baskısı yaratmayacaklardır. Onu size söyleyebilirim. Bakın 1000 adet işte 4-0 bilmem kaç adet. Bir de yani böyle buradan da takip edebilirsiniz Pi Block Explorer. Hala kazım yapmadıysanız açıklama yorum kısmına zaten koyuyorum. Kayıt benim referans linkimle kayıt olacağınız zaman hem benim güvenlik çemberime girmiş oluyorsunuz, daha güvenli olmuş oluyorsunuz. Hem de bir Pi hediye alıyorsunuz. Onu da zaten açıklama kısmına koyacağım. Oradan kayıt olmayan varsa hala kayıt olabilir, kazım yapmak isteyenler. İşte buradan gelen haberlere bakmayın. Bunların hepsi dolandırıcı. Ve size Telegram'dan, Melegram'dan yazanlara kesinlikle cevap vermeyin. Bakın hepsi dolandırıcı. Hepsi Pi ekibine çalışan tipler olduğuna ben adım gibi eminim. Büyük ellerin bunlara böyle ortaya saldığı ve insanların elindekileri, Pi'leri alıp satış baskısını azaltmak için tamamen piyasadaki Pi'leri toplama amaçlı olduğunu adım gibi de eminim. Bu dolandırıcılara kesin ve net bir şekilde hiçbir şekilde cevap vermeyin. Hiçbir satma matma öyle bir şey yok. Kendinizi şeye vermeyin. Piyasa çıkmasını bekleyin. Bu sene içerisinde kesin ve net bir şekilde çıkacaktır. Çoğusu diyor ki Haziran'da mı çıkacak, şurada mı çıkacak, burada mı çıkacak. Ben eğer piyasa böyle kötü giderse Haziran'da çıkmayacaktır. Kendinizi kandırmayın. Sizi kandıran aptallara da inanmayın. O piyasa, kripto piyasası olumlu olmadığı sürece çıkmayacaklardır. Bunu zaten onlar da geliştiriciler de kendisi söylüyor. Ben sene sonuna doğru çıkacağını düşünüyorum. Yani en sonunda 4-5 yıldır, 5-6 yıldır bekliyoruz arkadaşım. Bir 5-6 ay daha bekleyebiliriz yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden canınızı sıkmayın. Az kaldı, bu sene kesin ve net çıkacak, onu söyleyeyim. Çünkü bu sene çok büyük bir kripto rallisi olacak. Pi Network'te olumlu bir piyasaya girişi için bir ton yeni kullanıcı, milyonlarca yeni kullanıcı, milyonlarca yeni sıcak para demektir. Kurumsalların Pi Network'e olan ilgisi, işte sıcak haberler, yani bildiğin pompa edecekler haberleri, güzel haberleri. Pi'nin senaryoları, hikayeleri yazılıyor. Onu da size söyleyeyim. Bankalarla entegre ediliyor. Bankalarda Pi kazıyor. Onu da size söyleyeyim. Bunlar yerini şimdiden çok eskiden beridir almış durumdalar. Bu tamamıyla yok bilmem Pi 100 bin dolar olacak, 314 bin dolar. Bunlar yalan. Böyle 50-60 dolarlardan çıkıp 30 dolarlardan da çıkabilir. Çıkıp 100-200 dolarları zorlayabilecek bir potansiyel var veya 300 doları zorlayabilecek potansiyel var. Çünkü ilk etapta herkesin elinde Pi çok az olduğu için ve belirli aralıklarla kilitler açıldığı için Herkes aynı anda satış yapamayacaktır. Zaten öyle bir likiditeleri de olduğunu düşünüyorum. Ya bunu nasıl söyleyeyim? Alan varsa satan da olur. Satan varsa alan da olur. Bunu düşünebiliriz. Böylelikle bunu da söyleyeyim. Bunlar yalan. Bu tür salak saçma, bakın geliyorsunuz buradan onları takip, bunları hiç takip etmenize gerek bile yok. Telegram, Twitter hesaplarımız da açıklama yorum kısmında var. Gelip oradan da bizi takip edebilirsiniz. Güncel haberlerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi gel gelelim. Şimdi bu da bitti. Buna da baktık. Ondan sonra şimdi benim dikkatimi çeken bir şey var. Bakın bir de şöyle bir durum var. Bakın gel. Bitcoin'in ilk çıkış tarihi 2.05'lerden çıkmış. Pi'nin de ilk çıkış fiyatına girip baktığımız zaman 2.05 olarak gözüküyor. Bak görüyor musunuz? Ve 2019'da. Sonra böyle ralli malli falan sonradan asıl yükselişlerini yapıyor. Yani bu benzerlik de hani bildiğin Bitcoin'e biz özeniyoruz, onun yolundan gidiyoruz diyorlar. Dünyanın yeni kripto para birimi olacağını düşünüyorum. Hem saniyede 70 bin miydi 90 bin işlem hızına sahip. Ya bu hiçbir kripto parada şu an yok. Sadece Pi'de var. Yani topluluk olarak da en öndeyiz. Bu yüzden dolayısıyla bütün herkes bunu listelemek için, bütün borsalarda bunu listelemek için, çünkü kullanıcı çok fazla olduğu zaman borsanın işine gelir, hacim yükselir. Bunlar da onların işine gelir. O yüzden Pi'yi listelemek için can atacaklarına da eminim. Çok güzel yerlere geleceğiz. Bunu size söyleyeyim. Benim fiyat beklentim 50 ile yani 300 dolar arası bir potansiyeli var. Onu söyleyebilirim. Dolaşımdaki arzı eğer bu şekilde çıkarsa, bakın şu şekilde çıkarsa, ki ben 68 bu şeyle yani insanlar sürekli kaybediyor, kilitleyenler var, cüzdanını kaybedenler var, kazımı bırakanlar var, dolaşımda çok az Pi var. Dolandırıcılar dolandırılıyor, bunları elindekilerini alıyorlar. Bakın bu mesela Solana'da oluyor. Solana'da şu an işte bilmem bir ton meme coin çıkarılıyor. Solana satın alın, bu meme coin'i alın diyorlar. İnsanların elindeki Solana'ları bu şekilde topluyorlar paraları. Solana'nın fiyatı nereye gittiğini gördünüz. Şu an Pi'de de öyle bir durum yaşanıyor. Yani dolaşım şu an 2 milyar 816 milyon market cap'imiz var. Volume 150 bin çok düşük. Yani dolayısıyla bunlar gerçekçi olarak tam olarak gözükmüyor. Ama buna yakın bir şeyler, hatta bundan daha fazla bir market cap'le de çıkabilirler. 68 milyon Pi ile dolaşımı daha az da çıkabilir. 68 milyon Pi şu an dolaşımda olan, ben kimse yani total toplam şu an insanların elinde olan 68 milyon Pi olduğunu düşünmüyorum bile yani. Yani toplasam bu 55 milyon kullanıcının elinde en fazla 10 milyon Pi toplayabilirsiniz. Mainnet'e geçenler.
Bakın bunların hepsi gerçek. Bunları ekip yapıyor zaten. 100 milyar arz, bakın bunu da sabitlediler. Yavaş yavaş bir şeyler geliyor artık. Mainnet şeyi de çok hızlanmaya başladı. KYC'ler çok hızlı onaylanmaya başladı. Yani güzel şeyler olacaktır. Ben Pi'nin gerçek değerinin de bu olduğunu düşünüyorum. Hatta bundan daha yukarı gidebileceği potansiyeli var. İşte yok bilmem Pi olmayacak. 0,1'den çıkmaz. 1 dolar olmaz. İşte çöptür. Şu sat çık kardeşim. Yani uygulamayı sil git. Bu kadar basit. Niye sen kendi kafanı yoruyorsun? Boşu boşuna. Madem çöp, çık git. Bu kadar basit. Gidip de insanlara bilmem şu böyle olur, bu böyle olur. Git arkadaşım, niye canını sıkıyorsun o zaman? Madem çöp, bırak git, sil git yani. Niye kendini yırtıyorsun? O yüzden dediğim gibi neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi yani Pi'nin, Mainnet'in sene sonuna doğru açılacağını düşünüyorum ki öyle de olacaktır. Göreceksiniz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki incelememi istediğiniz altcoin varsa, kafanıza takılan sorular varsa cevaplamamı istediğiniz ve sizin fikirleriniz ne, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenerekten kanala abone olup sıradaki incelememi istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Telegram, Twitter hesaplarımızı da açıklama yorum kısmında onlardan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururla sunar.
We out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for.